Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı siz değerli izleyicilere selamlarımı da sunuyorum. Kıyır kıyır günlerce bayatlamayan içi tahinli cevizli harika bir kurabiye tarifim var. Şöyle malzeme listemiz gram e, ve kaşık bardak ölçülerini açıklamalara yazıyorum. Tereyağı, yumurtalar, yoğurt, pudra şekeri kullanıyorum. Dilerseniz şeker de kullanabilirsiniz pudra şekeri yerine. Ayçiçek yağı e, ve kabartma tozumuz var. Un, tabii ki un ilaveleri daha yapacağız ve üzüm sirkesi kullanıyorum. Sizler dilerseniz elma sirkesi veya başka bir çeşit sirke de kullanabilirsiniz. Tereyağın içerisine e, bir adet yumurtanın sarısını ayırıyorum ki üzerine süreyim. E, ilk kırdığımız yumurtanın akını ve tüm olarak yumurtanın sarısı akı olarak içerisine koydum. Yoğurdu. Yani gördüğünüz tüm malzemeleri, malzeme listesinde gördüğünüz tüm malzemeleri koyuyorum. Bir yemek kaşığı da sirke koyuyorum. Normalde diğer arkadaşlar iki yemek kaşığı koyuyorlar. E, bence zaten yeterince kıyır oluyor. Çünkü tahin vesaire e, bunlar bir hayli kıyır, kıyır yapıyor. Şöyle e, unları da koyduktan sonra bir baktım e, hala hamur cıvık. E, tekrardan un ilavesi ediyorum. Toplamda neyi ne kadar kullandığımı açıklamalar, malzemeler listesine yazıyorum. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edelim. Ne çok katı olsun, ne çok aşırı cıvık olsun. Cıvık olursa da hamur dağılır tamamıyla. İç malzemesi için yüz milimlik çay bardağı ölçüleriyle tahin, şeker ve robotta iri çekilmiş ceviz kullanıyorum. Şöyle bir kap içerisine tahini boşaltıyorum. Bir çay bardağı şekeri boşaltıyorum. Normalde başka arkadaşlar E, şekeri tamamıyla serpiştirerekten, hamurun üzerine serpiştirerekten yapıyorlar. İnanın bu şekilde bile ben biraz karıştırdığım halde e, şeker erimemişti. Bu yüzden yerken de çok kıyır kıyır oluyor. E, çok da hoş bir tadı olmuyor açıkçası. O yüzden benimki gibi yapın derim. Üzerine serpiştirmekle e, çok da e, verimli olduğunu düşünmüyorum ve e, bazı arkadaşlarımız bir çay bardağı değil bir su bardağı şeker koyuyorlar. İnanın bir çay bardağı şeker ile yaptığım halde bize bir hayli şekerli gelmişti. E, şekerli çok sevmiyorsanız yarım çay bardağı da e, kullanabilirsiniz. Ben açıklamalara yazarım. Hamuru iki yağlı kağıt arasına aldım. Şöyle yarım santim incelikte olacak şekilde e, açtım. Şöyle kenarlarında dilerseniz sizler kesebilirsiniz ama hani kestiğimiz hamurları nasıl değerlendireceğiz? O yüzden e, ben bu şekilde e, bıçak ile düzeltmeye, toplamaya çalıştım. Ve hamuru iki parçaya kesiyorum.
Her iki parçaya da hazırlamış olduğumuz tahinli karışımdan şöyle yarı yarıya döküyorum. Tüm hazırlamış olduğumuz iç harcını döküyorum. Yine ben bu tarifi çok farklı şekilde yapıyorlar diğer arkadaşlar. Ben de kendi yöntemimle yaptım. Daha büyük su bardağı ölçüleriyle vesaire yapıyorlar. Ben gördüğünüz gibi çay bardağı yüz milimlik, hatta en küçük çay bardağı. O şekilde çay bardağı ölçüsüyle yaptım. Gördüğünüz gibi tamı tamına geldi. Çok fazla büyük su bardağı ölçüleriyle aslında bu tarifi yapmaya hiç gerek yok. Çünkü zaten içinden aşırı derecede taşacaktır. Veya verdiğim ölçüler inanın tam ölçülerdir. E, tam kafidir. Hatta diyorum ki bir çay bardağı şeker bile, tekrar söylüyorum, bize fazla gelmişti. E, bir su bardağı koyanlar nasıl yiyorlar çok merak ediyorum. Ve üzerine yumurta sarısı sürdük. Şöyle iki santim aralıklar ile kesme aparatı ile kesiyorum. Sizler normal bıçak ile de kesebilirsiniz. Elinizdeki malzeme ile e, kesebilirsiniz. Şöyle sizlere daha tepeden e, bir görüntü veriyorum. Ve yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyorum. İkinci hamurumu da yine aynı şekilde yağlı kağıttan yardım alaraktan rulo yapıyorum. Elimle de direkt yapabilirim ama çok zor oluyor. Bu şekilde böyle çeke çeke ve yağlı kağıtla ruloyu sara sara inanın çok daha pratik, çok daha kolay oluyor. Ve bu işlemleri çok çabuk yapalım çünkü içerisine haliyle akışkan bir sıvı koyduk. Yani tahin vesaire koyduk. Bu yüzden e, hamuru dağıtabiliyor, açabiliyor. Normalde ben güzelce sarmıştım ama gördüğünüz gibi hamur e, içindeki sıvılardan dolayı açılmaya başlamış. Ve az kalsın yumurta sarısını ben unutuyordum. Bunu da artık kestikten sonra gördüğünüz gibi sürdüm. Yani kesmeden de sürebilirsiniz yumurta sarısını. Kestikten sonra da sürebilirsiniz. İkisi de aynı işlemi görüyor. Ve üzerlerine de e, susam serpiştiriyorum ve susam da tahinli, biliyorsunuz her ne olursa çok güzel yakışıyor. Ben öyle düşünüyorum. Sizler dilerseniz üzerini boşta bırakabilirsiniz veya ceviz serpiştirebilirsiniz. Isınmış olan fırına sizlere şöyle göndermeden evvel gösterdim ve ısınmış olan fırında da gördüğünüz gibi çok güzel nar gibi de pişirdim. Benim fırınım çok eski. Zaten inanın çok kısa bir sürede de pişiyor. Zaten kurabiye bu sonuçta. Ee, şöyle sizlere yine pişmiş halini yakından gösteriyorum. Çok güzel bir kurabiye. Kızgın sıcaklığı geçtikten sonra şöyle bir tabağıma aldım. Servis tabağına da geri kalanlarını aldım. Şöyle daha yakından sizlere çekim yapıyorum. Kıyır kıyır günlerce bayatlamayan çok da lezzetli bir kurabiye. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim.
Şöyle bir tanesini elime alaraktan kıyırlığını nasıl dağıldığını gösteriyorum sizlere. Biz çok beğendik. Umarım sizler de tarifimi beğenir, yaparsınız. Lezzeti hoşunuza gider. Bu şekilde normal kurabiye malzemeleri ile iç harcını da böyle tahinli, cevizli yaparaktan harika bir kurabiye hazırladık. Umarım beğenmişsinizdir. Videomun da sonuna geldim. Bana destek için videoyu sosyal medyada sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Çok daha fazla kişiye ulaşsın inşallah sizlerin sayesinde. Değerli görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sizden ricam, videoyu izlerken bazılarımız like atmıyor anladığım kadarıyla. Emeğe saygı için tekrar söylüyorum, rica ediyorum, like da atalım. Ve şu ana kadar abone değilseniz inşallah kanalıma da takipçi, destekçi olarak, abone olarak beni de mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın.